Kanal D Haber Merkezi'nden iyi geceler. Sayıları milyonlarla ifade edilen Nakşibendilerin Mehmet Zahid Kotku'dan sonraki lideri Profesör Mahmut Esat Coşan, Avustralya'da geçirdiği trafik kazasında öldü. Ölüm haberi üzerine cenaze hazırlıkları başladı. Ancak Avustralya yasalarına göre cesedin beyninin ve iç organlarının alındıktan sonra nakline izin verilmesi sorun yarattı.
Nakşibendi Şeyhi Mehmet Zahid Kotku'nun 1980 yılında ölümünün ardından cemaatin liderliğini üstlenen damadı 63 yaşındaki Mahmut Esat Coşan 3 yıldır Avustralya'da yaşıyordu. Esat Coşan ve damadı Ali Uyarel'in de içinde bulunduğu otomobil bir tırla çarpıştı. Kazada Esat Coşan ve damadı Uyarel öldü. Hüseyin Kara adlı bir Türk'le araç sürücüsü de yaralandı.
Köşesinde yayınlarımıza katkıda bulunuyorlar, konuşuyorlar.
Esat Coşan'ın ölüm haberinin duyulması üzerine cemaat üyeleri soluğu Coşan'ın Çamlıca'daki evinin önünde aldı. Taziyeler kabul edildi, acılar paylaşıldı. Başsağlığı dilemek için baba Necati Coşan ve ağabey Ahmet Mithat Coşan'ın bulunduğu evin yakınındaki cami önünde uzun kuyruklar oluştu. Oğul Esat Coşan'ın ani ölümüne inanamayan baba Necati Coşan güçlükle ayakta duruyordu. Aile, Esat Coşan'ın cenazesinin Türkiye'ye gönderilmesi halinde Avustralya yasaları gereği iç organları boşaltılacağı için orada gömülmesine karar verdi. Açıklama abi Ahmet Mithat Coşan'dan geldi.
Allah nasip ederse.
Esat Coşan öldüğü yer Avustralya'da defnedilecek.
Bana sorarsanız orada kalması uygun deniliyor. Çünkü cenaze öldü mü yerinde kalır deniliyor. Öyle olması uygun gibi.
Nakşibendilerin merkezi konumundaki Fatih İskender Paşa Camii'ne öğle namazı için gelen Fazilet Partili milletvekilleri Mehmet Ali Şahin ve Hüseyin Kansu da Coşan'ın ölümünden dolayı üzgündü.
Ben kendisini sevenlere, milletimize başsağlığı diliyorum.
Fazilet Partisi Genel Başkanı Recai Kutan da Esat Coşan'ı 50 yıldır tanıdığını söyledi.
Esat Coşan Bey'le benim yaklaşık 50 yıllık bir hukukum var. Kaybından dolayı fevkalade büyük üzüntü içerisinde olduğumu ifade etmek istiyorum.
İskender Paşa dergahına gelen tarikat üyeleri öğle namazının ardından Esat Coşan için dualar okudu.
Ölüm haberi tarikata ait internet sitesinden de duyuruldu. Coşan'ın yakınlarının ve çok sayıda tarikat mensubunun Avustralya'ya gideceği öğrenildi.
Meclis iç tüzük görüşmelerinde çıkan kavgada Şanlıurfa Milletvekili Fevzi Şıhanlıoğlu'nun hayatını kaybetmesiyle DYP ile MHP arasında baş gösteren gerilim sürüyor. DYP Genel Başkan Yardımcısı Ufuk Söylemez, MHP ve Genel Başkan Bahçeli hakkında ağır iddialarda bulundu.
Sayın milletvekili. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri.
MHP lideri Bahçeli'nin, DYP lideri Çiller'in Şanlıurfa Milletvekili Fevzi Şıhanlıoğlu'nun meclisteki kavgada yaşamını yitirmesini siyasi malzeme olarak kullandığı iddiasına DYP'den sert tepki geldi. Genel Başkan Yardımcısı Ufuk Söylemez, Bahçeli'nin ve MHP'nin kaba kuvvet düşkünü olduğunu iddia etti.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin parlamentoya girmesiyle parlamenterlere yönelik kaba kuvvet kullanma olaylarında, mecliste zor kullanma olaylarında gözle görülür ve rahatsız edici bir artış meydana gelmiştir. MHP kötü huylarını maalesef meclise taşıma eğilimindedir.
Söylemez, MHP'nin meclisteki diğer milletvekillerinin can güvenliğini tehdit ettiğini de ileri sürdü.
MHP hem suçlu hem güçlü olmaya çalışmaktadır. Kaba kuvvet ve zorbalık olağan hale gelmiştir. Mecliste vekillerin can güvenliği tehlikeye sokulmaktadır.
Söylemez'in MHP'ye yönelik iddiaları bununla da kalmadı.
MHP'yi uyarıyorum. Geçmiş sicilleri ve sabıkaları kamuoyunun hala hafızalarındadır.
Söylemez, MHP lideri Bahçeli'nin DYP'yi tahrik ettiğini de öne sürdü.
Suçüstü yakalananların telaşı içinde hırçın ve saldırgan bir üslupla, yadırgadığımız bir üslupla Doğru Yol Partisi'ne ve onun değerli genel başkanına yönelik seviyesiz ithamlarda bulunmaya başlamıştır. DYP Genel Başkanı'nı olayları tahrik etmekle, kışkırtmakla suçlamanın vicdanla ve ahlakla alakası bulunmamaktadır.
Söylemez, Bahçeli'nin Şıhanlıoğlu'nun cenaze törenine katılmamasını da eleştirdi.
Siyasette gerilim yaratan iç tüzük değişikliği yarından itibaren yeniden meclis gündemine geliyor. Muhalefet kendisine sınırlama getirdiği için iç tüzük değişikliğine karşı çıkmayı sürdürürken Fazilet Partisi sorunu Cumhurbaşkanı Sezer'e götürmeye hazırlanıyor. Hükümet ise muhalefetin karşı çıktığı iç tüzük maddelerine çözüm arıyor.
Meclis Genel Kurulu'nda çıkan arbede sonrası DYP Şanlıurfa Milletvekili Fevzi Şıhanlıoğlu'nun yaşamını yitirmesine neden olan Meclis İç Tüzük değişiklik görüşmelerine çarşamba günü kaldığı yerden devam edilecek. İç tüzük görüşmelerinde uzlaşma sağlamak için Meclis Başkanı Ömer İzgi yarın parti grup başkan vekilleriyle bir diyalog toplantısı yapacak. Ardından da danışma kurulu toplantısı gündeme gelecek.
Danışma kurulunu topladım.
Danışma Kurulu toplantısının sonucuna göre yarın koalisyon liderlerinin de bir araya gelmesi ihtimali var. Fazilet Partisi ile DYP'nin muhalefete sınırlama getiriliyor diyerek karşı çıktığı iç tüzük hükümlerinde Başbakan Ecevit'in isteğiyle bazı yumuşamalar yapılması bekleniyor. Ancak hükümet ortağı MHP tüzük değişikliğinden geri adım atmıyor. Sanayi Bakanı Ahmet Kenan Tanrıkulu hükümet teklifi destekliyor dedi.
İç tüzük değişikliği 3 partinin bazı milletvekillerinin verdiği ortak bir yasa teklifidir. Hükümet de bu iç tüzük değişikliğinin arkasında destek vermektedir. Sayın Tutan, efendim.
Salı günü Sayın Cumhurbaşkanı'na Fazilet Partisi'nin bu konudaki görüşlerini arz edeceğim.
Yarın yapılacak toplantılardan kendi görüşlerine uygun bir sonuç çıkmazsa konuyu Salı günü Cumhurbaşkanı Sezer'e götürecek olan Fazilet Partisi Genel Başkanı Recai Kutansa partisinin uzlaşmadan yana olduğunu söyledi.
Bu meselenin mutlaka bir uzlaşmayla halledilmesini ta baştan beri söylüyoruz. Partiler arası bir uzlaşma adımı atılmayacak ise Sayın Cumhurbaşkanı'ndan liderleri davet etmesi ve onun başkanlığında bu meselenin müzakere edilip bir uzlaşmaya varılması istirhamında bulunacağız.
DYP'de iç tüzüğe muhalefeti susturmaya çalıştığı gerekçesiyle karşı çıkmaya devam ediyor.
Uzlaşma yolu, orta yol bulunmalı. Bu konuda adım da mutlaka iktidar partilerinden gelmelidir diye düşünüyoruz. Konu anayasaya aykırıdır. Konu bu meclisten bu şekilde geçmez. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan geçeceğini sanmayız. Anayasa Mahkemesi'nden de geçeceğini zannetmiyoruz.
Hayırsever iş adamının vergi isyanı. Okul, hastane ve huzurevi yapımı için 13 trilyon lira harcayan Bursalı iş adamı Mustafa Dörtçelik, 3 hastanenin yapımını durdurdu. Dörtçelik bu kararı kendisinden istenen katma değer vergisi ve masraflarını vergiden düşüremediği için aldı.
Maliye Bakanlığı'ndan bizim istediğimiz, bizim yaptığımız masrafları vergiden mahsup edelim.
Bursalı hayırsever iş adamı Mustafa Dörtçelik hiçbir şeyden çekmedi, bürokrasiden çektiği kadar. Yaptırdığı 3 okul, bir öğrenci yurdu ve huzurevi nedeniyle 2 yıl önce Devlet Üstün Hizmet Madalyası almıştı Mustafa Dörtçelik. Dörtçelik yapımı devam eden 3 hastanenin inşaatını ise geçtiğimiz günlerde durdurdu. Nedeni ise Maliye Bakanlığı'nın masrafları vergiden düşmediği gibi bir de üstüne katma değer vergisi istemesi.
Şimdi bu KDV'yi biz yine veririz şayet mahsup edebilsek, yani vergiden düşebilsek yine veririz KDV'yi.
79 yaşındaki iş adamı hayır için harcadığı 13 trilyon lirayı helal ettiğini ancak kimilerinin hala kesesinde gözü olduğunu söylüyor.
Keseri biraz daha yontalım bu tarafa kendimize doğru dediler.
Hayırsever iş adamı Dörtçelik yapımını durdurduğu 3 hastaneyi bürokratik engeller kaldırılmadıkça yaptırmamakta kararlı.
Ermenistan Cumhurbaşkanı Koçaryan, sözde soykırım yasası için Fransa'ya teşekkür gezisine hazırlanırken Ermeni hükümeti İran'la da ilişkilerini geliştiriyor. Sözde soykırım tasarısı İran Meclisi'nin de gündemine getirilmeye çalışılıyor.
Fransa'nın sözde soykırımı tanımasından sonra Ermenistan, İran'la olan ilişkilerini de güçlendirmeye başladı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Oskanyan, Tahran'da İran Dışişleri Bakanı Harrazi ve İran Meclis Başkanı ile buluştu. Sözde soykırım tasarısının kendi meclislerinde de bulunduğunu vurgulayan İran tarafı, Ermenilere Azerbaycan'dan işgal ettiği Yukarı Karabağ konusunda da destek verdi. İran ve Ermenistan iki ülke arasında kurulacak doğalgaz boru hattı içinde çalışmaları hızlandırma kararı aldı. Ermenistan Devlet Başkanı Koçaryan da sözde soykırımı tanıyan Fransa'yı ziyaret ederek yasayı çıkaran milletvekillerine ve Cumhurbaşkanı Şirak'a teşekkür edecek.
Je me suis situé dans un contexte où des négociations.
Bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin Virginia Üniversitesi'nde Ermeni soykırımını konu alan bir ders okuldaki Türk öğrencilerinin itirazlarına rağmen öğretim programına alındı.
Bir haber saatinin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.